Merhabalar başkanım.
Merhaba.
Burada yapılan etkinliklerin mesleki eğitime katkıları nelerdir başkanım?
21. yüzyıldayız ve mesleki eğitimin ülkemiz şartlarında ne kadar ilerlediğini, mesleki eğitimin tüm paydaşlarının birbirleriyle ne kadar uyumlu çalıştığını, öğrencilerimize bunu nasıl güzel aktarabildiklerini ve geleceğin inşasında rol alacak gençlerimizin mesleki eğitime olan ilgilerinin, alakalarının geliştirilebilmesi sürecinde çok önemli gördüğüm bir etkinlik gerçekleştiriliyor şu an ilimizde. Bunu bütün Türkiye'de yapılması gerektiğini de düşünüyorum ve özellikle son 5-6 yılda Sayın Bakanımızın da Bakan Yardımcılığı döneminden beri mesleki eğitime göstermiş olduğu hassasiyetin her geçen gün daha güzel sonuçlarını görüyoruz. Ben meslek dersleri öğretmeniyim de ayrıca. Bu doğrultuda son 30 yılın meslek alanında, işletmelerle işbirliği alanında takip eden bir insan olarak görebildiğim en iyi dönemi görüyorum. Bu açıdan emek veren bütün arkadaşlarım, özellikle öğretmen ve öğrenci kardeşlerime ve bu konularda destek sağlayan, güvenen, milli eğitimimize güvenen, mesleki eğitim için önde olan insanlara güvenen ailelere özellikle çok çok önem veriyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Çocuklarını böyle bir alana teslim ettikleri için, gelecek inşasında bu arkadaşlarımıza ciddi manada güvendikleri için annelere, babalara ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum hocam. Teşekkür ederim.